1000 tane Patriot füzesi beklerken bakın kaç tane gelecek. Siz şaka mısınız? Bölgedeki yetkililer, 1000 taneye yakın Patriot füzesi beklerken, taahhüt edilen rakam şok etkisi yaptı. Büyük tepki var. Haberus'ta yer alan habere göre, Ukrayna Hava Kuvvetleri'nden üst düzey bir yetkili, Amerika Birleşik Devletleri'nin vaat ettiği 10 Patriot füzesinin aptalca bir şaka olarak değerlendirileceğini açıkladı. The Times gazetesine konuşan kaynak, bu miktar tek bir çatışmaya bile yetmez ifadesini kullanarak, Batı'dan gelen askeri desteğin yetersizliğine dair artan hayal kırıklığını dile getirdi. Axios'un haberine göre, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın 4 Temmuz'daki telefon görüşmesinde Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'ye 10 Patriot füzesini derhal gönderme sözü vermesi, Kiev'de kısmi bir rahatlama yaratsa da, Ukrayna ordusunun beklentilerinin çok altında kaldı. The Times'ın askeri kaynakları, daha önce 40 füzelik bir sevkiyatın Pentagon tarafından aniden durdurulduğunu ve bu kararın cephedeki operasyonları riske attığını belirtti. Zelenski, Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı'na ABD ile tüm temasları hızlandırma talimatı verirken, Roma'daki Uluslararası Ukrayna'nın Yeniden İnşası Konferansı öncesi özel temsilci Keith Kellogg ile acil görüşme yaptı. Ancak Ukrayna'nın hipersonik ve balistik füzelere karşı en kritik savunma sistemi olan Patriot bataryaları için mühimmat sıkıntısı devam ediyor. Kremlin, Amerika Birleşik Devletleri'nin silah sevkiyatlarını savaşı tırmandırmakla suçlarken, Batılı yetkililerin Ukrayna'nın kendini savunma hakkı vurgusuna karşılık, bu yardımların sivil kayıpları artırdığını iddia ediyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Patriot sistemlerinin hedef alınacağı uyarısını yineledi. The Times, Ukrayna cephesinde mühimmat krizi derinleşiyor. ABD'nin tutarsız politikası Kiev'in savunma planlarını altüst ediyor başlığını atarken, Wall Street Journal, Trump yönetimi, Kongredeki Cumhuriyetçi muhalefetin baskısıyla sınırlı yardımları onaylıyor ifadelerine yer verdi. Pentagon'un geçen hafta ani bir kararla askeri yardımları dondurması, Biden döneminde belirlenen taahhütlerin Trump yönetimince gözden geçirildiği spekülasyonlarını artırdı. Beyaz Saray, bu kararı stok denetimi gerekliliğine bağlasa da, Ukrayna cephesindeki kritik ihtiyaçlar nedeniyle eleştirilerin odağında.